Huh. Bu sefer hangi takımlıyız? Iğdır'layız. Ee, Iğdır F K. Bana oyuncu önerin kardeş. Şu anda ben borçtayım. Şu anda benim takım borçta. Borçta değiliz. sekiz yüz binimiz var. Bana şu fiyata bir oyuncu önerin ya. Ee, lige bakalım. Bir şu anda ligde hangi takımlar var? Lig güçlü aga. Bizden güçlü bir ligi var. Kadro bakımından diğer takımlardan kötü diyebiliriz. Ee, kadro kadro için ama bir çekilirsen sen de. Ha. Aleykümselam. Şimdi orta sahamız sakat. Ee, kaleci yedek kalecimiz vardı bir tane, o nereye gitti? İki tane kaleci yedek olmaz mesela. Ben buradan avcı alsam. Şimdi orta sahamız sakat. Ortamızda Regatti var. Altını da almıştık. Regatti burada. Ee, talimatlara geçelim. Hücumumuz. Karışık e, paslar atıyoruz. İki kanattan saldırıyoruz. Rakip ceza sahasına paslaşarak giriyoruz. Çizgiden ortalar açıyoruz. Oyun kurmamız hızlı. Kontratak hayır. E, savunmada böyle ayarladım. Arkadaşlar bu, bu oyun oynayan varsa bu taktiği kullanmayın. E, gerçekten batırıyor. Lionel Messi aldım Beşiktaş'ta. Şu kadroyu kullandım yine. Aynı taktikler. Şampiyon olamadım. Lionel Messi ile ya. E, Alanya Spor maçımız var. İlk hazırlık maçı. Maça geçelim. Antrenmanımız yok. Aa, takvim ayarlamadık biz. Tamam. Şunu kaldıralım. Bir tane dostluk maçı ayarlayalım. Lux. Yan. Hani. Hadi Anderlecht. Anderlecht maçımız var. Alanya. Kadro böyle olacak. Buraya bunu yedeğine koydum. Otomatik seçik seçimlerimizi yapalım. Kadro hazır. Hazırlık maçı olduğu için öyle çok izlemiyoruz yani. Alanya attı. Mı? Lopez. Olsun, hazırlık maçı. Yani kadromuzun gücünü görelim biraz.
Ve ikiye attılar. Ya ne oluyor yine? Ne oluyor ya? İlk yarı başa üç sıfır olur mu ya? Iğdır bu kadar kötü kadro yok ki bu Iğdır'da. Heh. Kendi evimizde bir de. Hmm. Şişmanoğlu gel. Orlando. Orlando seni bir ilk defa görelim sahalarda. O o. O o için adayımız bu. Regattin yerine geçiyor. Miller hadi bakalım. Aha. Orlando. Aha. Oh be, Şişmanoğlu be. Aga hadi biraz. Ya üç bir ne ya? Kötü. üç bir. Alanyaspor Iğdır maçımızı da bitirdik. Gitmiyor kardeşim. Messi alıp niye şampiyon olamıyorum ben? Anderlecht. Ben Anderlecht maçına çıkmayacağım. Vazgeçtim. Onun yerine ilk maça geçmeden ya da birisiyle oynasak ya. Niye mesajı sildin anlamadım. Şimdi geri ee, başka bir takım seçeceğim. E, bu sefer güçlü seçmek Iğdır F K'ya yaramaz. Seçeceğin takım düşük kaliteli olacak. Baktım ben buraya. Motor Dublin. Bak Puska. Böyle bir tak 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 lan konuşamıyorum. Takım alacağız. Ama şunlara bir bakın. Lugano. Gel sen gel gel gel. Sen hele bir gel gel gel. Hele sen bir gel gel. Eseriç ortadasın. Ortadan avcıyı kaldıralım, bunu koyalım. Sonra takım hazır.
Bakalım nasıl bir maç çıkaracağız. Iğdır'a tekrar bir göz gezdirelim. Orlando oyuna girsin. Orlando burada oynamıyor. Orlando burada oynuyor. Orlando'yu beğenmiştik. Sonra buraya bu gelsin. Ben Orlando'yu beğendim. Aleykümselam. İyi orta açıyor Orlando. Şimdi. Şişmanoğlu gel bakalım sen buraya. Seni de beğendik. Sen tamam. Aha. Geliyor mu? Aha vallahi gol geldi. Güzel. Vay be. Lugano karşısında bir de. Ama hazırlık maçı. Şimdi tam kadrosuyla çıkmamıştır Lugano. Tamamdır. Sakaryaspor maçımız var. Aleykümselam dedik ya. Ses mi yok anlamadım ki. John. Tamam. Ya bu neden ses gelmiyor arkadaş, anlamadım ya. Ben mi şunu çözüp geleyim?